Evet arkadaşlar, ilk e, C H R test ediyoruz şu an. Hibrit araç.
Hibrit versiyon.
E, siz oto e, pay olarak Pamukkale Üniversitesi öğrencileriyle buluşturuyoruz. Ama emniyet her zaman için önemli.
Siz olsanız da araç unutmayacak.
Evet.
Evet, şu an emniyet kemerini taktık.
Gerçi kandırıyorlar onlar da artık ama mühendisler bulurlar yakında onun şeyinde bence.
Tabii. Yakında zaten araçlar çalışmayacak, merak etmeyin.
<laughs>
Evet.
Kemer takılmadan araç çalışacak.
Çalışmayacak.
Tabii.
Ama gerçekten önemli bir şey. Emniyet kemeri.
Ya araç şu an mesela biraz basayım. Şu an benzinle hareket ediyoruz. Şu an kases var. Frenleri de denemiş olduk.
Evet.
Konfor olarak da aslında iyi. Yani emiyor. Süspansiyon bitmiyor. Bir tek arkayı klostrofobik bulanlar var bu arabada. Ee, biz e, bindik arkaya ama yani açıkçası şöyle diyeyim, ben rahatsız olmadım. Ha
Aynı şekilde ben de çok rahatsız olmadım. Ama biraz karanlık.
ama karanlık. Evet, o biraz.
Aracın içine işte siyah renk, siyah ton tuttuklarından kaynaklı olan.
Evet.
Yani aslında koyu renk sevdiğimiz için sıkıntı yok ama önler çok canlı.
Ben koyu renk sevdiğim için hani
O aynı canlılık arkada yok.
evet, mavi plastik.
Buradan düz devam edip sağdaki yoldan
Hı hı. Şu tamam.
sağdaki yani Peugeot Partner'ın geldiği yerden devam edelim orada.
Okey.
Biraz da şehir içinde kullanalım aracı.
Olur.
Evet.
E, kışı
Şu an sadece e, elektrikli motorla gidiyoruz arkadaşlar.
gidiyoruz.
Şu an şarja başladı.
Şu an şarj ediyor.
Araç şimdi tasarım itibariyle zaten C H'nin açılımı, C H'nin açılımı Coupe High Rider. Yani tek kapılı bir araba gibi, spor bir araba gibi görünüm veriyorlar.
Evet.
Bu yüzden de arka kapı kolları biraz daha yukarıda. Yandan baktığınız zaman biraz daha spor bir araba görünümü var.
Hı hı. Ya zaten tasarımı çok güzel bence.
O yüzden camlar biraz daha küçük.
Evet.
High dediği zaten yüksek, yüksek sürüş.
Çok farklı.
Yani sportif yüksek sürüş.
Evet.
S U V.
C H'nin açılımı da zaten bu kendi içinde.
Hı hı.
Süspansiyon sistemleri zaten dört teker bağımsız süspansiyon kullanıyor.
Evet.
E, jantlar da on sekiz inç bu arada.
on sekiz inç. Ya on sekiz inç tamamdır.
Buradan sağdan yukarı çıkalım.
on sekiz inçe göre gayet konfor.
Yani bu konfor zaten spor araçlarda genelde biliyorsunuz on yedi, on sekiz,
Evet.
Evet.
on yedi üzeri, e, jantlar olur. Bunlar da tabii biraz da konfordan ödün verir. Daha çok, e, performans odaklı. Yol tutuşu odaklı.
Ama hissettir yani bir de e, arabanın tasarımında o kadar ince detaylar var ki mesela benim en çok benzin kapağı dikkatimi çekti. Hani orada normalde çizgilerle uyumlu.
Çizgilerle uyumlu.
O bir maliyettir mesela, ekstra maliyet.
Tabii ki.
Hani ona dikkat edilmiş aerodinamik açısından.
Da elmas şeklinde şeyler var.
Zaten tasarım itibariyle aracın komple gövdesi ve içteki detaylar, hatta kapı, kapının içindeki, e, detaylara da baktığınız zaman tamamen bir elmas tasarımdan etkilenerek yapılmış.
Evet işte hep Elmas. Evet. Aynı şekilde burada da elmas izlerini görmek mümkün.
Aynen.
Bu araç ilk tasarlama anında zaten şeydi, internette bir hani site açıldı bununla ilgili.
Hı hı.
Özel bir internet bölümü yapıldı. Herkes kendi çizgisini oluşturuyordu orada. Aracın buradan düz devam edelim.
Tamam.
Aracın, e, Tasarımını belirlemek için.
Evet.
Ya ben hani Japon otomobillerinin genellikle bu farklı ve e, değişik uzay tasarımlarını seviyorum. Mesela artık Almanlara baktığımızda hep standartlaştı görünüm.
Klasik.
Klasik.
Evet.
Ama Japonlara baktığınızda hep bir farklılık var yani.
Bu arabanın tasarımı biraz daha farklı geliyor. Neden? Ee, yani Toyota'nın da genel bir çizgilerin biraz daha dışında. Bu aracı tasarlayan kişi Toyota'nın baş mühendisi. Bu doksan altı doksan sekiz yıllarındaki efsane Corolla kasa var ya.
Hı hı.
Hı hı.
Evet.
Onu tasarlayan mühendis. Onu daha sonra Lexus markasına alıyorlar. Biliyorsunuz Toyota'nın premium segmenti bir de Lexus var.
Evet.
Evet, Lexus var.
Evet.
Onu oraya alıyorlar. Onun mühendisi. Daha sonra Toyota için e, böyle sıra dışı bir araç yapsın diye e, bu projenin başına geçiyorlar onu. Yani tamamen onun tasarımı. Sürüş konforu zaten kendisi bir yandan da Toyota'nın pilotu, yarış pilotu.
Hı hı.
Evet.
Sürüş aerodinamiği, performansı, konforu, tasarımının hepsi onun elinden çıktı.
Evet.
İşte hani burada da Japon mühendisi gene devreye giriyor. Ve de şöyle bir şey var. Mesela e, işte Almanların e, D S G e, şanzıman çok e, ön planda. Ama en çok sorun çıkaran da D S G şanzıman. Hani çift kavramalar.
Biraz karmaşık bir yapı sahip olduğu
Evet.
Evet.
için o sebeple tabii arıza oranı biraz daha yüksek.
Ama mesela C V T e, şu an şehir içinde kullanırken hiç ne geçtiğini hissediyorsunuz. Ne bir evet sadece evet ve dayanıklı bir şanzıman.
C V T çok güzel bir şanzıman. Maliyeti düşük, masrafı düşük. Tabii arıza oranı zaten D S G'ye göre çok çok daha düşük.
Buradan döneyim mi, düz mü devam edeyim?
Devam edebiliriz.
Tamam.
İleriden yokuştan geri gelelim.
Ee, yani C V T aslında performanslı sürüşlere göre e, hani e, devri sabit tuttuğu için pek ön yargıyla bakılan bir şanzıman. Ama şehir içi sürüşlerde çok rahat, hiç hissettirmiyor yani.
Kesinlikle.
Evet.
Mesela mo- Toyota motorlarında hani sorunsuzluk bakımından Amerika'da e- en çok satılan sedan Corolla bildiğim kadarıyla.
Dünyadaki en az arıza oranına sahip marka zaten.
Evet.
Evet.
Bizim multidrive şanzımandaki e, genelde müşterilerimiz yüksek devirlerde kullandığı zaman motor sesi şikayeti vardır mesela. Hani çok ses alıyor içine.
Evet.
Hı hı.
Sizin bahsettiğiniz olaydaki gibi Toyota spor sürüşte aracı maksimum devirde sabitliyor.
Evet.
Devir düşmüyor.
Devir düşmüyor. Devir sabit.
Tabii. Buradan geri dönelim.
Tamam.
Yokuş aşağı inerken bir de B'yi alalım.
Olur. Şu an direkt elektrikle ses yok.
Evet.
Şu an kenara geçeyim. Şimdi B'ye alıyoruz arkadaşlar.
Biraz daha ilerleyelim. Tam da yokuşun başında.
Biraz daha.
Araba biraz daha hızlandıralım ki.
Tamam. Şimdi B'ye alıyorum.
B'de de zaten motor freni yaparak
Mandalla mı alıyoruz B'ye?
direkt çekebilirsiniz.
Geçti herhalde ya.
Geçti mi?
Yok, D yazıyor hala.
Ekranda mandalı çekelim.
Evet. Şu an B'de.
Şu an geçti.
Motor freni yapıyor aynen.
B'de genelde hani elektrik daha çok üretiyor veya elektrik modu gibi algılanıyor genelde.
Hı hı.
B'de Aracın hani aşırı hızlanmasını engellemek için,
Engelliyor.
Engelliyor.
motor freni yapmak için B Y D kullanabiliyorsunuz.
Hem şanzımanı yormamış oluyorsunuz, hem freni yormamış oluyorsunuz.
Fazladan fren yapmıyorsunuz. Aslında hani C H R'de bu tam tersi. C H R'ın işine geliyor. Ne kadar çok fren, o kadar çok
Tabii enerji.
Enerji, elektrik.
elektrik, enerji.
Ya şahsen hani e, kıyaslıyor şimdi e, bunun mua- muadil aynı sınıfta S U V olarak e, ne var? Tiguan, Opel Mokka,
Evet, Opel Mokka.
Qashqai.
Qashqai.
Qashqai, evet.
Genelde C H R'ı şöyle bir kıyaslama yapılıyor. E, Nissan Juke'a benzetiyorlar. Hatchback tasarımından kaynaklı.
Evet.
Evet.
Boyutları biraz daha yakın olduğu için.
E, ama şöyle bir durum var. Bu aracın boyutu dört nokta otuz altı.
E,
Nissan Qashqai'nin dört nokta otuz yedi. Yani
evet.
Evet.
aslında bir Qashqai sınıfında bir araç.
Qashqai sınıfında bir araç.
Tabii.
Ve malzeme kalitesi olarak da oldukça güzel yani.
Çok çok daha evet.
Ya şu deri hissi bana çok <laughs> rahatlatıcı geliyor yani.
En çok sevilen uygulamalardan birisi de o. Ön konsoldaki kaplama.
Evet, bu deri
Bir de şu kapı içlerindeki detaylar.
Kaplama.
Bunlar çok sevildi.
Evet, bunlar da gene elmas.
daha, evet.
Tabii.
Piyano bilekler de simli gibi böyle parlıyor.
Yani günlük hayatta artık her şey kişiselleştirilmeye başladı. Yani yakında bu kapı içlerini siz istediğiniz gibi seçebileceksiniz yani.
Evet.
Evet.
Ama güzel yani, renkli bir e, araba yani.
Ona doğru gidiyor. Renk, kokpit.
Yani sıkmıyor, tek düze değil.
Evet. Burada soldan geri ineceğiz.
Soldan aşağı ineceğiz.
Yol bilgisayarındaki, e, ortalama tüketimi takip ediyor musun?
Evet, şu an altı nokta sekiz litre.
Mesela genelde kullandığımız yolculukta biraz önce geldik, bir yokuşa çıktık, orada
Gazladık.
Evet.
gazladık.
Evet.
Sonra bastık. Sonra tekrardan buraya geldik, burada tekrardan bir yokuş çıktık. Tamam, şehir içinde kullanıyoruz ve bayağı bir zorluyoruz.
Buna rağmen altı sekiz zorluyor.
Evet.
Hani ben ayağımı açıkçası söyleyeyim gazdan çekmedim, dikkat etmedim yani. Ona rağmen altı sekiz ki daha da kullanılsa düşecek, düşecek yani.
Düşer.
Düz yolda da kullanmadık.
Evet.
Evet. Hep yokuş indik çıktık.
Hep yokuş indik çıktık.
Bastık da. Ve şu an e, piller tekrar doldu.
Ya bir de ben heh, doluyor.
E, başladığımız seviyeye geri geldi. İki diş daha boş şu an.
Boş.
C H R Hybrid'deki bir algıyı daha söyleyeyim size.
Hı hı.
Ee, şimdi bu araç hani genelde yeni çıkmış gibi algılanıyor ama biraz önce konuştuğumuz gibi yıllardır zaten satılan bir araba. Türkiye'de de biz Yaris'i iki bin on üçten beri satıyoruz.
Evet.
Şimdi hibrit sistemli araçlarda e, bakım maliyetleri çok çok daha düşük. Bir benzinli araba, bir dizel araca göre.
Evet.
Doğru.
E, aracın motorunun, işte balataların yıpranma payı daha uzun ömürlü.
Doğru.
Neden? Dediğimiz gibi freni siz bastıkça aslında balata diske sürtmüyor.
Doğru.
E, enerji üreten sistem tabii.
Şarj oluyor.
O ilk önce temas ediyor. Bu yüzden de e, balata hemen eskimiyor. Aracın normaldeki bakımı benzinli ve dizellerde bizde on bin kilometre. Ama hibrit sistemde motor daha az yorulduğu için on beş bin kilometreye çıkıyor.
Hı hı.
Bir de e, pillerin galiba e, garantisini her yıl belli bir ücretle uzatabiliyormuşuz.
Onu beş yıldan sonra yapacağız.
Evet.
Standartta bu araçta üç yıl yüz bin kilometre garantisi var.
Evet.
Ama hibrit sistemin jeneratörü, e, ekusu, e, motoru ve bataryası beş yıl yüz bin kilometre garanti kapsamında.
Hı hı.
Çok iyi. Bir de zaten e, hani e, arkadaşlar bunun işte ileride pilinde arıza çıkar da bir problem falan diye düşünmeyin. Çünkü aracın bir dizel e, otomobile göre bakım masrafı E, çok çok daha ucuz. Piller de sandığınız kadar pahalı değil değişimleri. Yani
Zaten piller zaten uzun ömürlü.
Evet.
uzun ömürlü. Hani evet.
Yani şunu örneklendirelim. E, eskiden kullandığınız cep telefonunu hatırlayın. Pilleri atıyorum altı ayda veya bir senede bir değiştiriyordunuz.
Evet.
Kapağını çıkarıp yeni pil takıyordunuz.
Evet.
Evet.
Peki şu an kullandığımız e, iPhone, işte Samsung serisi e, telefonlarda pil değişimi var mı?
Yok.
Yok.
Yaklaşık hani iki sene, üç sene kullanabiliyorsunuz.
Evet.
Rahat.
Telefon ömrü zaten o kadar değişmiyor.
Ki zaten hani evet, bunda da hani şarja takayım bekleyeyim gibi bir durum yok.
Yok.
Doğru.
İstediğiniz gibi normal bir benzinli arabaymış gibi kullanıyorsunuz. Ee, motor kendine göre açılıyor ya da kapanıyor. Piller de sürekli şarj olmuş oluyor.
Şarj oluyor zaten.
Aslında hem şehir içi için hem uzun yol için oldukça mantıklı bir araba.
Mantıklı.
Biz buradan ışıklardan sola dönelim.
Sola. Tamam.
Aha.
Şahin üstüne Ecotec yazıyor ya. Ha bir de e, biz forumda da daha çok tartışırken bunun hatta geyiği döndü. E, bu aracın otomobili L P G'ye uyumlu mu? Yani bu hibrit araç, e, benzinli motoru var. L P G bu arabaya takılabiliyor mu? Uyarlanabilir mi yani?
L P G ile ilgili bizim de Toyota Genel Merkezi ve eğitimlerde e, teknisyenlerimizle görüştüğümüzde böyle bir uygulama zaten Toyota'da yok.
Yok.
Ha, takılabilir mi? E, o da tamamıyla L P G sistemiyle alakalı. Hani bu motora uygun bir L P G sistemi tasarlanabilir mi?
Aha. Evet.
Evet.
Mesela turbo şarjı bazı araçlarda, bazı markalarda takılabiliyor.
Evet.
İşte atıyorum Prius gibi bir markayla ama yüksek maliyette üç bin beş yüz dört bin lira bir maliyette
Tabii.
Evet.
takabiliyorsunuz.
Doğru.
Bizim e, C H R'ın benzinlisiyle hibrit versiyonu arasında yaklaşık altı yedi bin lira bir fark var.
Evet.
Yani benzinlisini alıp L P G taktırıp yakıt ekonomisini düşünmenize gerek yok. iki üç bin lira bir farkla zaten hibrit alabiliyorsunuz.
Evet.
Enerji monitörüne baktınız mı? G ara ara.
Şu an ee, iki diş boş gösteriyor. Şu an yaklaşık iki, dört, altı diş dolu.
Yani biz ve sürekli de kullanıyoruz bu arabayı.
Sürekli kullanıyorum. Ben arada mesela gelirken de gazladım. Boşalmıyor. Kendini şarj ediyor yani.
Çünkü sürekli şarj ediyor.
Evet.
Kullanıyorsunuz, şarj ediyor. Kullanıyorsunuz ama bir soru da o, hani e, bir batarya, full batarya ne kadar kilometre gidiyorsunuz? Menzil yok.
Evet.
Menzil yok. Sınırsız.
Çünkü siz hani düz bir yolda gitmiyorsunuz. Sürekli frene basıyorsunuz. Yokuş aşağı iniyorsunuz. Ayağınızı gaz pedalından çekiyorsunuz. Orada işte sürekli araç kendi kendine şarj ediyor.
Evet. O çok güzel yani. Şu an altı nokta bire düştü arkadaşlar bu arada yakıt tüketimi. Hani o kadar gazladık. Ben gelirken de gazladım.
Bastı, evet.
Bastım ya altı nokta iki. Araba yakmıyor. Yani bastıkça araba düşüyor.
Ve biz bunu şu an bileşikte kullanıyoruz. Ortalamada hani dediğimiz gibi yokuş yukarı, düz yol, şehir içi. Ağırlık daha şehir içi kullansak daha da düşecek.
Ve hani daha çok,
Daha da düşecek.
evet.
Çünkü daha çok elektrikle gideceğiz orada.
Evet.
Ve daha yeni bir araba. Motoru tam rodaj yapmamıştır büyük ihtimalle.
Tabii onun da yüzde beş, yüzde onluk bir etkisi var inşallah.
Şu an iki bin kilometrede daha kullandığımız test aracı
Evet.
Evet, daha düşük.
daha düşük.
Normalde araçlar şehir içi kullandıkça daha fazla yakar. Yakıt
Evet.
Evet.
tüketimi iki üç litre de artar. Bunda tam tersi. Ne kadar çok şehir içi.
Evet, ben de az önce yarı, yarısa baktım. Şehir içi üç nokta üç, şehir dışı üç nokta altı gibi bir değer gösteriyordu.
Hadi bir litre hata payı koysak dört litre yani.
Evet.
O da hata payı değil aslında. Şimdi bu araçlar fabrikada
E, kullanıma bağlı tabii.
Kullanıma bağlı.
yani, yani hava şartları bile etkiliyor. Sıcaklık etkiler, işte atıyorum lastiklerin durumu, asfaltın durumu,
Doğru. Doğru.
Evet.
rüzgarın durumu, bunlar hep etken. E zaten bir de elli sekiz altmış sekiz kilometreden düşük hızlarda, ne bileyim ben doksan kilometreye kadar belli aralıklarda yapılıyor testler.
Doğru.
Hı hı.
Evet.
Biz şu an araçta üç kişiyiz mesela.
Yani bir de o da var. Şu an beş nokta dokuza düştü.
Arkası da çok dar değil. Yani
Değil.
Gayet kullanışlı.
Gayet kullanışlı.
oturur gayet dört kişi beş kişi gidilebilir.
C H R almadan önceki burada asıl sormamız gereken hani nasıl bir araca ihtiyacımız var? Ön tarafa park edebiliriz.
Tamam.
Tabii geri geri park edebilecek şu aracın çıktığı yeri geri geri park edelim biz.
Olur. Tamam. Olur.
Hem geri görüş kamerasını açalım.
Aynen. Yemezsen olsan alır mısın? C H R.
Alırım. Farklı bir araba.
Değil mi?
Alışkın olmayan bir araba bence.
O benim bekliyor arkadaki.
Galiba.
Arkadaki evet, o sürekli o çıksın geçer.
Şuradan geçebilir aslında.
Sonunda bir
Şu an geri görüş kamerası aktif.
Siz aynalar, aynalardan sağa sol kontrol ettikten sonra sıfıra sıfır yanaşırken tabii kamera çok çok faydalı.
Çözünürlük iyi yani. Evet. Direksiyon bu arada çok rahat.
Elektrik destekli zaten E P S direksiyon hızla duyarlı.
Evet.
İşte hızlarda da biraz daha sertleşiyor.
El freni.
Olsun.
Evet arkadaşlar, bugün e, OTO PAÜ olarak Egemen'le ben Toyota Yarımca Plaza'ya geldik. En çok merak edilen neyi çektik Egemen?
C H R hibrit çektik arkadaşlar. Ee, sağ olsun bizimle de çok ilgilendiler.
Gökhan abi.
Evet, Gökhan abiye buradan teşekkürlerimizi
Toyota Yarımca'dan Gökhan abi. Teşekkürlerimizi.
teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sağ olsun bayağı gezdirdi bizi. Ee, aracı da sevdik. Detaylarını da size anlatmaya çalıştık. Ee, bence gelip bir test sürüşüne katılın. Zaten çok iyi ilgileniyorlar.
Biz buradan ilgiden çok memnun kaldık arkadaşlar. Kendimiz üniversite öğrencisi olduğumuzda böyle bir e, video kanalımızın olduğundan bahsettik. Yardımcı olabilir misiniz dedik. Gayet seve seve tabii dedi. E, bizi çıkardı, araba hakkında detaylı bilgi verdi. Sağ olsun e, buradan Gökhan abiye ve e, Toyota Yarımca Plaza'ya çok teşekkür ediyoruz. Eğer aklınıza takılan sorular varsa e, yorum bölümünde belirtebilirsiniz. Eğer aracı kendiniz görmek istiyorsanız Denizli'de Yarımca Plaza'ya gelerek e, aracın test sürüşüne çıkabilir. Detaylı bilgi alabilirsiniz. E, başka ekleyeceğiniz bir şey var mı Egemen?
Yok.
Bu kadar.
Aynen. Arkadaşlar bugünlük testimizden de bu kadar. Ee, beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı, varsa sorularınızı yazmayı, eleştiri ve görüşlerinizi de yazın ayrıca yoruma. Bu videoluk bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.